Burası çok enteresan değil mi? Yani gelmişsin 95.800 kanal orta bandına, 90.000 ve 100.000 bölgesi. Tam ortada da 95.000 bölgemiz var. 95.500 bölgesi. Bunu daha önce de konuşmuştuk. 98.500 bölgesi kaybedildikten sonra maalesef artık 95.800 geliyor. Tekrar 98.500 99.000 dolar üstünde kapanışlar alamıyorsan, yani 100.000 bölgesi, 98.000 ile 100.000 arası, 98.500 ile 100.000 arası direnç bölgesi, aşağıda 95.800 geldi, 95.800'e gitti 100.000'e. Tam şimdi bunların da ikisinin ortasında. Tam ikisinin de ortasında bıraktılar. Böyle arada derede bir yerde bıraktılar piyasayı. Hafta sonu biliyorsunuz birazcık sancılı geçiyor hafta sonları. İnşallah şöyle bir ezme operasyonu yapmazlar yani. Ya gönül şunu ister arkadaşlar, bakın. Yani derin düşüş 107'ler, 108'ler, neyse bir derin düşüş 90 binlere tekrar aksiyon aldık. 102 binlere geldik, doldurduk. Sonra da buradan gidiyoruz. Bunu gönül ister. Bakacağız, bakacağız. Burada her halükarda bakın, her halükarda işlem yapan arkadaşlarıma sesleniyorum. 107 bindeyken 100 bin altı diyorduk kısa vadede işlem yapanlar için. İyi hatırlayalım bu dönemleri. Arkadaşlar uçuyoruz kaçıyoruz diye bakmayın. 100 bin altı diye bakın olaya. Değil mi? Bir tık orta için 4 saat ve günlük için işlem yapanlar için günlük 90 bin altında kapanış yapmadığı sürece. Şimdi saatlik içinde 4 saatlik içinde günlük içinde hala 90 bin geçerli. 15 dakikalık işlemler için 95.500 95.800 bölgesi önemli. Burada testler olması mümkündür. Bunu da dikkate almanızda fayda var. Hocam peki gelmedi buraya ya. Yani ben alacağım ama buraya gelmiyor. Küçük gireceksin o zaman abi. Yani şuradaki riski alabileceğin meblağda gir. Bunun altında yoksun oyunda. Bunun altında ben yokum işte. 90 binde ben stop olacağım kardeşim. Bünyem ne kadarlık bir meblağı kabul eder? Burası tamamen sermaye yönetimi. Bak, bu kısım tamamen sermaye yönetimi. Yani bunun hiç ötesi berisi kalmadı yani. Ayı bayrağı fake'i yapmadı değil mi demişsin. Şu bölgeden bahsediyorsan bunun için bu bölgenin kırılması gerek. Yani 95'lerin altına düşmesi ve tekrar 96'nın üstüne atmaması lazım. 95'e düşecek, 96'nın üstüne atamayacak, diyeceğiz ki ayı bayrağının fake olarak kaldı. Ama burası kırılmadan, 95 binler kırılmadan bunu söyleyemeyiz Battal.
Bak yayınları düzenli izleyenler ayı bayrağı fake'i mi, boğa bayrağı fake'i mi, bilmem ne mi? Güzel sorular akıyor. Güzel sorular akıyor. Eyvallah. Eyvallah. Bu da bizim analizlememize çok güzel yardımcı oluyor. Yani arkadaşlar, yani biz burada bütün her şeyi göremeyiz. Teknik analiz bir derya deniz. Biz burada var olan varyasyonlar içerisindeki en iyi pozisyonlanmaları çözmemiz lazım. Yani en iyi pozisyonlanmadan kastımız ne? Minimum riskle maksimum kazanç elde edebileceğimiz yapıları çözmemiz lazım. Minimum risk, maksimum kazanç. Anlatabildim mi? O 100 bine geldi, uçuyoruz, döndü piyasa, veriler iyi geldi bilmem ne. Veriler iyi gelmedi bu arada, onu da söyleyeyim. Veriler muğlak bana göre. Bugün gelen tarım dışı istihdam verisi muğlak benim açımdan bakılınca. Piyasa burada farklı bir şey algıladı. Bir pozitiflik yarattı. Veri mi veri. Hadi alın kullanın <laughs> hesabı oldu. Onun da yangına ancak bu kadar dayanabildi. 5 dakikalıkta alçalan üçgenin kırılımının %50'den döndü diyebilir miyiz? 15 dakikalıkta alçalan üçgenin %50'den bahsediyorsun. 15 dakikalıkta alçalan üçgeni buradan mı çekiyorsun? %50 diyemeyiz. Sonuç itibariyle bu bölgenin patlatılması gerekiyor. Alçalan üçgen için yani şu bölgenin patlatılması gerekiyor. Burası da yaklaşık olarak 103.000 103.500 bölgesi bana göre ve aynı zamanda buradaki büyük zamansallığın dip destek noktasından aldık tepkiyi. Bu bir boğa bayrağıdır. Alçalan üçgen dahi olsa işte insanlar şuna çok aldanabiliyorlar. Düşen var. Düşen kırıldı, uçuyoruz. Yani retest yaparsa, anlatabildim mi? Tekrar gelir 103 binlerden red yerse, çünkü buranın patlaması gerek. Eğer sen burada alçalan üçgen görüp buna işlem açmak istiyorsan bu arkadaş alçalan üçgenin de stop noktası yine burada. Onu söyleyeyim, burada değil. Burada fake bölgesine atabilip tekrar dönme ihtimali var. Onun haricinde 103 bin patlatılmadan alçalan üçgendir demek yanlış olur. Yine onun da 90 bin. Altı stop 91.500 92.500 bölgesi. Altında 90 binlerin altı stop olur alçalan üçgende. Neden burası olmaz stop noktası? Çünkü burası ana destekle direnç bölgesinin orta bandı olduğu için burada stop kullanmak testereye eyvallah demektir. O da psikoloji yorar, can sıkar. Formasyon düşen kamaya benzemiyor mu? Henüz değil. Yani büyük yapı 4 saatlik ve günlük yapıdaki büyük yapı daha başka bir yapıya tekabül ediyor. Başka bir yapıya tekabül ediyor. Biz bu bölgeyi nerede gördük arkadaşlar? Daha öncesinde nerede gördük biz bu bölgeyi? Hatırlayanlar, şu bölgeyi daha önce nerede gördük? Şu bölgeyi daha önce nerede gördük?
Hatırlayanlar, sert bir düşüş, bir aksiyon, yatay bölge. Sert bir düşüş, aksiyon, yatay bölge. Yani bu bölge bizim için o kadar önemli ki, yani bu 99 100K dediğimiz 98 500 100 bin bölgesi o kadar önemli ki, yani tekrar bir aşağıya fakeledim, ondan sonra gidiyorum, sonra daha da düşüyorum yaptığı bölge burası. Aynısını yapacak diye bir kayda yok ama hocam daha düşmez demeyin abi. Bak burada düşmüş. Ya hocam burada boğa bayrağı yapıyormuş. Bak aynı hareketi yapıyor. Aynı hareket. Düşen, fake, fake. Hepsi aynı şu anda. Hepsi aynı. Şimdi gelir, örnek veriyorum, gelir buralara çat çat diye bir tane daha pim atar. Buraya düşen yapıyı buradan kurar bu sefer. Ya hani burasıydı dersin. Anlatabildim mi? Şuradaki gibi buradan kurar. Ondan sonra bir aşağı yapar. Şöyle bir 90 binler yapar. Sonra toparlar gider abi. Nereye gider? İşte şuradaki düşen kamanın retestine gider. Daha büyük bir yukarıda bir bölgeye gider yani. O ayrı bir konu. Onu orada bakılır. Ama 90 binin altında her halükarda stopuz. Her halükarda stopuz. Burada bu hareket yukarıda kaldı. Burada bu hareket yukarıda kaldı. Bu harekette 90 binin altına düşmemeli bak. Özellikle söylüyorum. Hani 93'ler 94'ler okey eyvallah diyebiliriz. Biraz önce konuştuğumuz gibi. Yani yükselişin aslında işte düşen kaması dediğimiz şu 103 binle bu bölgenin arasında bir fake deyip ondan sonra dönme. Okey abi. Hepsine okeyim ama 90 binin altında her halükarda yokum. Her halükarda yokum. Çünkü bu bölgede de aynısını yaptılar. Hani sert bir tepki aldıktan sonra bütün millet döndük mü dedi. Sert bir tepki aldıktan sonra aa döndük bak boğa bayrağı yapıyoruz falan. Yani anlatabildim mi? Sonra çatapata sonra gidiş. Burada da çatapata yapıp ondan sonra bir gidiş mümkün olabilir. Ve hatta burada yine söylüyorum yani bu düşüş bölgesinde eğer topluyorsan, ya ben bu yükselişin 618, 707, 786'sını topluyorum diyorsan bak yine 90 binin altında yoksun. Yoksun. Onun için küçükten büyüğe piyasayı kurmakta fayda var. 91'de alamayan 75 bekliyor ama 75 gelince de korkup alamıyor. Bu sefer de 60 beklenir ama kimse emir yazıp beklemiyor bence demiş. Yani normal. Duygu kontrolü önemli. Yani küçük işlem, küçük rakamlarla dahil olayım ufaktan ufaktan. Sonra nasıl olsa büyütürüm ama oradaki rakamım güçlü olsun deyip küçük küçük başlamak. Ama doğru söylüyorsun yani birazcık bizim milletimizde vardır böyle bir gireyim tamam artık onu unutayım. Öyle bir nokta yakalayayım ki bir daha da unutayım, hiç bakmayayım, ekleme yapmayayım, çıkartma yapmayayım, kar realizasyonu yapmayayım. Bir de kaldıraçlı yapayım bu işi ama unutayım o işlemi. Modeli evet bizim milletimizde maalesef var olan bir unsur. Yani var yani. Ne diyelim, hakkını yemeyelim şimdi. <laughs> Olmayan bir şey yok ortada, kesinlikle doğru o da.
Peki şöyle bir kısa vadedeki trade alanlarına baktığımız zaman daha önce de konuştuğumuz bölgeler bunlar aslına bakacak olursak ve burası gayet güzel bir bölge bana göre. Bizim burada önemli olan unsurumuz 100.500, yani biraz önce spot tarafta baktığımız 98.500 100.000 dediğimiz bölge burada 100.500 üstünde 15 dakikalık kapanışlar alır ve altına düşmez ise 103.000 ve 105.500 bölgesi üstünde ise tekrar 110.000'leri konuşuruz. 108, 110 diye konuşuruz. Ama alt tarafta 100.500 bölgesi geçilemiyorsa burası dirençtir güzel kardeşim. Buradan da şimdi geri geliyoruz. Aşağıdaki destek hattımızda 95.500. 95.500'den aldığımız destek sonrası gittik 100.500'lere. 95.500'ün altında kapanışlar almaya başlarsak ve tekrar üzerine atamazsak da bu sefer de 93.500, 93.400, sonra 91.500 bölgesi devreye girer. 91.500'ü kaybedersek sıralı olarak 89.000, 87.000, 85.000, 83.000 diye aşağıdaki rakamlarda belli. Burada dediğim gibi 95.000 şu anda kısa vade için kullanabileceğimiz 95.500 dolar bölgesi bizim için önemli rakamlardan bir tanesi. Peki 15 dakikalık pivotlarımız ne söylüyormuş biliyorsunuz. Yaklaşık 4-5 gündür yatayda seyrimiz devam ediyor bu bölgede. Yataydaki pivotlarımız 98.500 bölgesinde çok ciddi bir şekilde bizleri karşıladı 3 gün boyunca. Daha sonra fiyatın birazcık negatif bölgede seyretmesiyle beraber bu rakamı 97.000 dolarlara kadar çektiler. 97.000 doların üstünde pozitifiz. R1 R2 direncimize kafa attık, geri çekildik. Aşağıda S1 S2 desteğimize kafa attık. Tekrar yukarı aksiyon aldık. Ama hala 200'lük SMA bu bölgede yataydı. Bir aksiyon alır gibi oldu. Yine yataya bağladı. Şu anda bugün itibariyle 97.000 doların altında ben düne göre negatif bir bağlamda hareket edeceğim diyor. 97.000 doların üstüne geçtik, altına geçtik. 200'lük SMA'nın kırılmasıyla beraber R1, R2, R3'e gelemeden 100.500'ler tam olarak görülmeden burada sadece TP1 vermiş, TP2 noktasını verememiş gibi gözüküyor. 97.000'in altında tekrar 95.700 ve 95.000 bölgesi biraz önce gösterdiğimiz zaten 95.500 bölgesi. Bunun da altında kapanışlarla 93.500 bölgesi biraz önce saydığımız rakamlarla özdeş bir şekilde ilerliyor diyebiliriz. Saatlik bu hafta biliyorsunuz saatlik ve 4 saatlik bazda diyordu ki bize güzel kardeşim ben 100.000 dolar üzerinde kapanışlar alamadığım sürece 100.500, 100.000 dolar üzerinde. Bak burada da saatlik 200'lük SMA çok düştük geldi abi aksiyonunu aldı 200'lük SMA'ya tekrar. S1 S2 destek burada tutmak için arkadaşı zorluyor. Lakin tekrar geldi bugün yine pivot noktası 100.000 dolarlar 100.500 bölgesi. Kaç gündür söylüyoruz bu bölgenin altı short, bu bölgeye her yaklaşması short fırsatıdır. Her yaklaşması. Hocam üstüne attı, tamam stopla. Altına düştü tekrar shortla. Bir tur kar verir sana.
Yani burada illaki şu bölgede TP1, bu burada TP2 alacağım diye bekleme. TP1, TP2, TP3'te bir TP verir. Tekrar geldi. Hocam ben burada alım yapsam da yukarıya gitse, hayır abi. Negatif bölgede, yani trendin tersine, burada 200'lük SMA nereye bakıyor? Aşağı bakıyor. Trendin tersine işlem olmaz. Trendin tersine işlem olmaz kardeşim. Trend sana aşağı mı diyor? Aşağı kardeşim. Hocam çok ciddi aksiyon. Beni bağlamıyor kardeşim. Aksiyonum aksiyonum. Önce pozitif bölgeye geçeceğim. Anlatabildim mi? Bu ürün şurada benim için pahalıdır. Çünkü garantisi yok dönüşüm. Ama bu ürün şurada ucuzdur. Üstünde kapanışlar alabilseydi. Niye? Garantisi var. Garantisi ne? Pozitif bölgede seyir ettiğini biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani psikolojim en azından diyorum ki ya pozitif bölgede aldım. Toplarsa da nasibimizde yokmuş. En fazla bunu söyleyebilirim. Ama burada ne diyeceğim? Lan zaten negatif bölgede aldın. Nereye stop koyacaksın? 90 binin altına. Ha, bu mu yani? Ha, trade'lik diyorsan, ben destek direnç biliyorum, formasyon biliyorum, yapı biliyorum diyorsan okey, alabilirsin. Mum biliyorum vesaire biliyorum diyorsan alabilirsin. Ama ben hiçbirini bilmiyorum. Ne zaman alacağım? Ne zaman satacağım? Bu haftanın rakamı saatlik 4 saatlikte bu hafta 100.500 dolar. 200'lük SMA üzerinde kapanışlar alacak. Pazar günü gece 3 kapanışı itibariyle de buradaki rakamımız güncellenecek. Yeni pivot rakamlarımızı göreceğiz. Ona göre hangi rakamın üstünde longuz, hangi rakamın altında shortuz bunu belirleyeceğiz. 100K günlük pivot ayrıca tabii ki 100.000, 100.500 bölgesi. Aynı zamanda günlük, yani bu ayın pivot noktası da burası. Bu 100.500 üzerinde günlük kapanış almadan hocam bir tane aldık işte 102.000 bölgesinde kapanış aldık, yeterli değil mi? Hayır kardeşim, bak burası kırmızı bir bölge. Yeşil değil. Tamam mı? Yani burası kırmızı bir bölge. Çünkü burada retest hareketi var. 100.500'ün altına sen tekrar saatlik 4 saatlik sarkıyorsan yoksun oyunda, olmaman gerekiyor. Ve bu seni doğal olarak koruyor. 100.500'ün üstüne attım, 101.000'lerde aldım hocam. Tamam, ne yapacağım? Saatlik 4 saatlik tekrar 100.500'ün altına düşmediği sürece süreceksin. Ama düşersen kaç oyunda. Kaç yani, hiç arkana bile var bakmadan kaç. Arif Tekbaş, eyvallah, sağ olasın güzel kardeşim, eyvallah, yok estağfurullah, estağfurullah. Emir defterlerimiz ne söylüyor? Bir de o kısma bir bakalım. Emirlerimiz ne söylüyormuş bizlere? Bir de o kısım bizim için önemli tabii ki. BTC tarafında bugün itibariyle yine bakın 102.000 bölgesine kadar olan kısımda 101.000, 100.500, 101.000, 102.000, 102.500, 103.000, Bu bölgeye adamlar emirleri yazmışlar ki ağır emirlerde zaten 100.500 civarında daha çok yoğunlaşmış. Ki bu bölgenin önemi zaten ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Burası önemli bir kaynak bizim için. Burada da şu anda alt tarafta yani ara ve seyrek emirler bu arkadaşlar. Yani 95.000 96.000 bölgesi birazcık emir var burada. Tabii arada küçük küçük emirler gelip gidiyor. Burada piyasa emirlerini çok iyi okumak gerekiyor. Yani bir anda gelebilecek büyük emirler bu bölgeyi kaybettirebilecek güce sahip mi değil mi? Bunu görmek gerek. Büyük emirlerin olduğu kısım ise hala 90 binlerde aralıklı olarak mevcut bekliyor. Son kaleyi de 90 bin olarak belirlemişler. Ki bir de azalmış yani eğer ki bu arkadaşlar buradaki emirlerin azalmasının sebebi şudur arkadaşlar. Bak bu bölgeye kadar biz bunun altında yokuz, stopuz diyen adamlar bu bölgede ve daha bir tık üstünde piyasadan işleme girerler. Burası muhtemelen stop emridir ki bu bölgenin altı yoklardır oyunda. Buradaki tepki hareketi muhtemelen ya shortların kapatılma ya da bir kademe üstünden geldiği için yeni longların açılma bölgesidir. Ama bu bölgenin altında yok oldukları bariz belli. Yine burada 90 binde gelmişler. Yine kalkmış bu emirler buradan. Tamam mı? Yani bu adamlar burada bir realize yaptılar muhtemelen. Onun için yaptıkları realizeyle buralarda toplayabilirler mi? Yoksa 90'a kadar bekleyelim mi diyorlar. Birazcık muğlakta kalmış şu anda. Hafta sonu emirleri çok yoğunlaşmamış. Ama 90 binlerin altına sarkmalar gerçekleşirse de önümüzde duruyor zaten. 80 bin, 78 bin bölgesinde bir emir birikmesi var. Onun haricinde canımız sıkılabilir. Tabii o zamana kadar bu görüntü daha çok değişir. Yani burası çok değişir. Şu an itibariyle görüntü bu şekilde. Yani 100.500, 101.000 bölgesinde bir emir bölgesi var. 102 binlerde var. Tekrar fiyat oraya gelirse realizasyon yapar. Bak benim gönlüm de istiyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla içeride kalan arkadaşımız var. Benim gönlüm de istiyor yani. Geldi burayı yaptı. Şöyle bir aksiyon alsını benim gönlüm de istiyor. Ama bizim isteğimizle maalesef olmuyor. Anlatabildim mi? Onun için biz böyle yarınlar yokmuşçasına işleme girmek yerine çok ciddi bir şekilde takip ediyor olacağız. Çok ciddi bir şekilde takip ediyor olacağız. Bu arada şu bölgedeki yani istediğim hani şu diyorum ya, bunu bana düşündüren şeylerden bir tanesi de şurası arkadaşlar. Şurası. Buradaki boşluğun alınmış olması. Bu bölgede. Bu bölgede bu boşluğun alınmış olması. Yani şuradaki imbalansı almaya gelirlerse zaten dikiş tutmaz. O ayrı bir şey. Ama buranın alınmış olması benim için hoş. Onun için bu bölgenin kaybedilmemesi önemli ilk etapta. 105 binlere bile çıksa çıkarım piyasadan, gelir mi Emre demişsin. Yani inşallah gelir, bak yine söylüyorum yani. Şu yapı çalışırsa İnşallah gelir. Yani söylediğiniz rakam rahat gelir. 105 bin. Ama BTC'nin 105 bine geldiğinde Ethereum dominansı hala buralarda olursa pek bir anlam ifade eder mi gelmesi düşündürücü şahsen. Bura dip dip. <laughs> Bunun altı yok falan. Yok öyle bir şey. Ya bana göre zaten bak şöyle söyleyeyim. Bana göre bizim önemli dediğimiz total market cap tarafındaki 3.15, 3.25 bölgesi var ya. Bana göre burası kaybedildi abi. Şu pim bu bölgenin kaybedilme sebebidir. Tamam mı? Ve bu arkadaş artık günlük bazda 3.25 üstünde, 3.26 üzerinde günlük kapanışlar alamadığı sürece ilk hedefi 3.10, ikinci hedefi 2.60, 2.70 bölgesidir bana göre. Tamam mı? Ve hareketler sert olur. Çünkü 200'lük SMA'ya burada buluşacağı noktada 2.70'lerde falan, 2.75'lerde sert olur. Ha 3.26'nın üstüne kapanışlar gelir, derim ki tamam abi tekrar direnç üstündeyiz, desteğe dönebilir burası derim. 3.15'in altında oyunda olmayacak şekilde tekrar kurgu yaparım. Ama bu durumda yani bu arkadaşın tekrar bir 3.26'ların üstüne atması lazım. 3.25, 3.26'ların üstünde gün kapanışları alması lazım. Almadığı sürece yani şu pim hocam çekiç atmış ya buradan işte doldurup ondan sonra dönmeyecek mi? Abi bu çekiç öyle bir çekiç değil. Tamam, her çekiç çalışacak diye bir kaydı yok. Eğitimlerde de zaten bunu anlatıyoruz. Yani çekiçler nasıl çalışır? Anlatabildim mi? Hangi bölgede çalışır? Güçleri ne kadardır? Seni nereye kadar taşıyabilirler? Bu güçlü bir çekiç değil mi hocam? Upuzun. Evet güçlü bir çekiç ama senin bölgesel olarak baktığında alttasın abi. Alttasın. Bu çekicin çalışabilmesi için bile bu çekicin üstünde kapanışlar alman lazım. O da 3.30'lara tekabül ediyor. Yani bu olmadan olmaz o iş. Bu olmadan olmaz o iş. Dominans tarafına baktığımız zaman dominans tarafı ben şurada çok ümitlenmiştim. Sonra içeriye girdi. 58'lerden red yedi. Trend çalışmasın Allah'ım diye dua ettim yani. Bütün herkes için dua ettim. Trend çalışmasın yani çizdiğim trend çizgisi çalışmasın diye dua eden tek adamımdır herhalde. 56'lar kırılsın da bir tur daha gelelim 54'lere ve onun altında bu sefer altcoin'ler gerçekten coşacaktı. Adamların yaptığına bak abi. Yani hala günlük haftalık zamansallıkta biz şu yapının içerisindeyiz arkadaşlar. Biz şu yapının içerisindeyiz. Yani bu yapı bozulmadı maalesef. Bu yapı bozulmadı. Ve şu anda da hani biz burada destekler kırılsın falan dediğimiz noktada şurası abi artık. Enteresan bir yer. Şurası. Kocaman bir bölge. 60'ın altına bir düşelim demeye başladık. Hani nerede 58, nerede 56, 54'ler nerede yani? Artık 60'ın altına kapanışlar alalım. Bir daha da üstüne atmayalım. 60'ın altına düşelim. 61'in üstüne atmayalım. Ve bu bizi belki Ethereum dominansı tarafında 11.5-12'lere getirir. Belki bir kıpırdanma olur. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim isteğimiz şu.
Bu arkadaş ya yatayda kalacak, ya yatayda kalacak ya düşecek. Özellikle 3.80'lerin altına. Bu arkadaş 3.30'ların üstüne atacak. Total market cap tarafı 3.30'ların üstünde duracak. Altına düşmeyecek. 3.15'lerin altına falan tekrar gelmemesi gerek. Bu arkadaşın şu geri çekilmeyi yapması lazım. 58'lerin vesairelerin, anlatabiliyor muyum? 58, 56, 54. Bu arkadaşın hadi inşallah yani şu çekiç de yani burada da şey dominans abi, burada çekiç mekiç hikaye. Bu arkadaşın şuradaki 17 bölgesini hatırlayın. Bizim buradaki unsurumuz 17. 17'nin altı, 17'nin üstü dediğimiz bölge. Hatırlayın burayı. Hatta şu bölgede hadi 17'nin altına düştüm, bir an önce at falan retest yaptı. Güçlü bir haber geldi. Tekrar üstüne geçtiğinde dedik ki düşme bir daha. Düştü, dedik ki abi geçmiş olsun yani bu sefer. Çünkü burası artık kırılmış kabul ediliyor ve bu bölgenin tamamını retest kabul etti. Bu bölgenin altında bir daha nefes alamadı adam. 17'nin altı, 17'nin üstü. Bu adam 17'nin üstünde durmadan Ethereum dominansı. Siz altcoin'ler nezdinde böyle ahım şahım uçuyoruz, döndük. Ne olmuş? Ha, emirler gelmiş oraya, okey. Döndük, uçuyoruz, boğa göreceğiz. Vallahi dikkat edin, boğanın ayakları altında kalmayın. Yani ayının hani yukarıdan attığı pençe yukarıdan aşağı diye hani aşağı doğru gidiyor. Boğa da işte boynuzlarını kaldırıyor ya. Boynuzlarından ziyade bir de boğanın altında kalmak var. Ha? Boğanın ayaklarının altında kalmak var. Ayı dediğin adam 300 kilo 500 kilo. Boğa dediğin adam ton basıyor. Ton basıyor. Yani boğaların satışa geçmesi demek, işte ayılar geldi diyorsun. Boğa satışa geçtiği için onların adı ayı oluyor. Anlatabildim mi? Wall Street gelsin, kurumsallar gelsin kardeş. Bunlar aldığı zaman kepçeyle alıyor. Tamam mı? Senin gibi çay kaşığıyla almıyor. Kepçeyle alıyor. Boşaltırken de tencereyi ters çeviriyor. Yani işte kurumsalların gelmesi, işte bilmem neyin gelmesi, okey iyi, Wall Street'in gelmesi, alım yaparken de büyük büyük alıyor bunlar. Okey, giderken de güzel gider bunlar. Da adam önce kurumsal tarafta önce ETF'lere almış olan kim? BTC. Kim? Ethereum. Önce bunu toparlama. Ethereum kafayı kaldıramadı ya. ETF'ten bu yana <laughs> ben net söyleyeyim yani. ETF'ten sonra hocam düştük tamam da tekrar 4000'lere geldik. Kimse kusura bakmasın abi. Ethereum ETF haberinden sonra kafa kaldıramamıştır bana göre. Kimse kusura bakmasın. Kaldıramayacak anlamı taşımasın bu. Kaldırabilir. 2100'lerin üstünde kaldığı sürece okey. Ama 2100'ler kaybedilirse neler olacağını bir görün. 2600, 2100 haftalık zamansallıkta var olan 800-900 dolarlardan var olan trendin kırılımının son noktası ikili tepenin kırılım bölgesi. Evet, bakalım mı? Ethereum'a da bir bakalım. Ethereum ne yapar? Ethereum'da da aynı şekilde BTC gibi şurada bir düşen yapı var. Bu bölgeyi çok iyi bir şekilde kullanıyorlar şu an itibariyle. Bu alanda bir sıkışma yaşıyoruz. Artık ne tarafa patlarsa önce direnç bölgesi, Daha sonra düşüşün fake hareketinin geleceği direnç bölgesi. 3100-3200 bölgesi. Bölge. Şuradaki arkadaşımız. Bu bölge. Ondan sonrası tekrar konuşuruz yukarıları ama aşağıdaki bu kısımlar kaybedilecek olursa canımız yanar. Canımız yanar. Yani bunu daha önce yaşadık. Bu bölgeyi daha önce yaşadık. Erhan Karacan teşekkür ederim. Kesene bereket güzel kardeşim. Sağ olasın, var olasın desteğin için. Bölgeyi daha önce yaşadık. Bakın özellikle testere bölgesindeyiz. Yatay bölgede. 2000 son 3 gündür yataydayız. Burada bugün için ne söylemiş? 2730'un üstündeyim. Tamam, okey, longluyorum kardeşim. 2730'un altına düştüm. Shortlayacağım abi. Stoplayacağım ve short'a döneceğim. İlk TP'sini de vermiş hatta. Yatay ve kısa bölgeler buralar. Saatlik zamansallıkta baktığım zaman bana diyor ki 3000 doların üstünde saatlik 4 saatlik kapanış yapamadığın sürece S1 S2 destek bölgesindesin kardeşim. Bir tepki bulursa hani belki kırabilecek gücü bulur. 3000 dolar şuradaki retest bölgesi 3000-3100 bölgesinin üstünde kapanışlar alabilirsem tekrar pozitif döngüye girebilirim. Düşünebilirsin bunu diyor. Ben olsam buradaki yapının içerisinde bekleyeceğim, bakacağım şeylerden bir tanesi bu haftanın kapanışı gelsin abi. Cumartesi, pazar sabredeyim. Yani ekstra bir hareket gelmezse cumartesi, pazar. Tamam mı? Sabrederim. Yeni açılacak pivot nerede? Şurada bir yerde. Sallıyorum, tamam mı? Ben neredeyim? Fiyat olarak buradayım. Tamam, okey. Alırım, hemen minimum risk alırım. Burada stoplayacağım saatlik kapanış gelirse. Yani onun için bu pazar günü, pazartesi sabahı gece 3 gelecek olan pivot açılışına bakmak lazım. Özellikle saatlik 4 saatlik zamansallıkta işlem yapanlar için. Ben pazartesi sabahına bakmak isterim. Onun haricinde cumartesi pazar şu hareketi görürsem ancak tamam pozitife giriyorum. Altına stop koyacağım, devam edeceğim derim. Anladın mı? Onun haricinde yeni açılacak pivota göre oyun planı kurmak çok daha sağlıklı olacaktır benim için. Ya ben yeni açılacak pivotu görmek isterim arkadaşlar. Baktım pivotun altında açılış yaptı. Pivotun üstüne stop koyar, shortlarım yani bir tur daha. Ne olacak? Pivotun üstüne atarsa stoplar, longa dönerim. Hiç işlemim yoksa.